Siz üniversite yıllarında aynı sınıftaydınız galiba. Hı?
Nar olmasaydı ben okulu hayatta bitiremezdim. Nasıl çalışkandı? Beni de zorla çalıştırırdı. Şimdi de işkolik. Bak o şirketi basıp çıkartmasam, zorla oraya buraya götürmesem sabaha kadar çalışır.
Yetişmiyor işler, ne yapayım? Üst üste geldi bütün davalar.
Biz de çalışıyoruz ama insan gibi.
Tabii. Amcamın şirketinde canı istediği günler o da. Biz ona çalışmak demiyoruz canım.
Allah Allah ya. Üstüme düşeni yapıyorum ya, sen ona bak. Ayrıca hayata bir kere geliyoruz. Sen bankanın genel müdür yardımcısı olmuşsun öyle mi Fırat?
Evet, birkaç ay oldu. Daha önce kredilerdeydim. Bizim de işler yoğun biraz.
Bak artık faiz peşine koşmana gerek kalmadı. Artık bankacımız var. Alırsın paracıklarını en yüksek faizi. Her kuruşunu koşar bankaya yatırır biliyor musun? İyi müşteridir, haberiniz olsun.
İstanbul'da mı çalıştın hep?
Bir iki yıl yurt dışı hariç evet.
Bunca yıl aynı şehirdeymişiz. Ne garip.
Sonra 4 ay önce Cenevre'ye bir toplantı için geldi. Yollarımız orada kesişti.
Ne kapalı kutusun Irmak ya. 4 aydır birliktesiniz. Benim daha geçen hafta haberim oluyor.
İstanbul'a döneceğim kesinleşinceye kadar bir şey söylemek istemedim.
<laughs> Bunu Fırat'a borçluyuz değil mi? Yoksa sen hayatta kabul etmezdin İstanbul'da çalışmayı.
Bilmem.
Siz ne tür davalara bakıyorsunuz?
<clears throat> Ticaret davaları genellikle.
Ha bir de şu meşhur kimya fabrikası işçileri davası var. 60 işçinin hakkını geri kazandı. Bak bankada birinin hakkını falan yerseniz Narin canınızı okur. Kahraman oldu bu davayla.
Maaşlı çalışmıyorsun inşallah hala. Ortaklık falan.
Yo, iyi maaş alıyorum. Yetiyor her şeye bol bol.
E sana ne verseler sen sesini çıkartmazsın. Öyle azla yetinmeye alışmışsın ki.
Irmak hazır gelmişken İstanbul'a beni de el alırsın ha. Umut yok diyorsun ama.
Kötü bir niyetle söylememiştim. Çok çalışıyorsan karşılığını almalısın.
Hı hı. Biliyorum. Çok mu değiştim ben? Yo. 10 yılda ne kadar değişebilir ki insan? O hiç değişmemiş ama. Daha da yakışıklı olmuş. Babam bile tanımadı beni be. O nasıl tanısın?
Niye bakıyorsun kendine öyle alıcı gözle?
Hiç.
Taze sevgilileri görünce böyle yalnızlığın geldi aklına, yaşlanıyorum diye düşünüyorsun değil mi? Niye kapıştın kıza daha gelir gelmez? Ya huyunu öğrenemedin mi? Kıskanıyor seni işte. Hala çocuk gibi.
Kapışmadım ya. Kendime hatırlattım. Cadı kız kardeşin unutmuştur belki. Hafızasını tazeledim.
Sıçratma kızım şu cadalozu başıma. Suyuna git. Mutlu ama çok değil mi?
Ölürüm ben ona ya. Aşık da oldu nihayet. Hiç umudum yoktu biliyor musun? Böyle katılıp kalmıştı, içine çekilmişti babamları kaybettiğimizden beri. Sen sevmedin adamı.
Ne alakası var ya?
O zaman aklın başka yerdeydi. Dün geceden beri soracağım soracağım. Bak sen geldiğinde de bir acayipti. Sonra böyle küp gibi içmeler, türküler, kendini kaybetmeler. Neyin var senin?
Babamı gördüm yine.
Aman be Narin ya. Kızım derdin ne senin? Ne anlıyorsun bunca yıldır adamı gizli gizli izlemekten? Hem geçmişim yok benim diyorsun. Hem de gidip gidip...
Bu sefer o da gördü beni.
Neyi? Yani konuştunuz mu? Tanıdım seni. Kızım böyle şey söylenmez mi ya? Ben de nesi var bunun diyorum. Ne oldu peki anlatsana.
Tanımadı beni. Tanımadı. Zaten yokum ben. Beni kimse tanımaz.
Gel canım.
Sonra yüzüme baktı böyle uzun uzun. İki elinde iki çocuğu. Biri Mehmet'in aynısı. Diğeri de Şadiye'nin. Öyle güzel oynuyordu ki çocuklarıyla. Tutmuş ellerinden. Gülüyordu. Babam. Babam ya. Çocuklarına gülüyordu. Allah'ım. Sonra bana baktı uzun uzun. Yüzüme değil ama gözlerime baktı. Babam.
Gözlerine mi baktı? Seni kendi kızın tanımadı, kendi öz kızının gözlerine mi baktı hayvan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.